Ayıplara bir kayıp koydular. Günah veya da utanç verici bir şey de kabul edilmiyor. Bu zaman var ya tam imanın konuştuğu zaman. <laughs> Örfler, adetler, baskodaklar, utanma, psikozu. Bitti bunlar kardeş. Bugün iman konuşuyor iman. İmanlıysa yapmıyor. İmanlıysa yapıyor. İman konuşuyor iman. İman konuşuyor. Allah'a olan hesap duygusu konuşuyor. Kabre inanmanız, mahşere sıratı, cehennemi kabullenmeniz konuşuyor. Sizi zapt eden tek şey kaldı o da iman. ABS yok, SRS yok. Fren bile patladı arkadaşlar. Artık iman zapt ediyor. Eskiden yani büyüklere saygıdan, küçüklere sevgiden bahseden bir klasik yapı vardı. Yani ayıp olur diyen bir düşünce vardı. Şimdi kendi çocuklarımız bile evimizde ayak kaybı size atabiliyor. Biz geldiğimizde böyle yatarken evlatlarımıza rahat bir fotoğraflar ben şahsen çok üstü yana değil ama böyle bir baskıcı bir tip değilim. Oh gel gel gel. Dolayısıyla sizi ancak iman zapt ediyor.